Merhaba arkadaşlar. Ateizm tartışmalarında çok yaygın bir söylem vardır. O da ateistlerin bir delil yükümlülüğü olmadığı şeklinde. Bu çok farklı şekillerde savunulur. Kimisi der ki işte iddia sahibi e, görüşünü delillendirmekle mükelleftir. Dolayısıyla siz dindar Tanrı'nın var olduğunu iddia ettiği için onun delil ortaya koyması gerekmektedir şeklinde savunulabiliyor bu. Bazıları işte Russell'ın çaydanlığı veya işte e, Noel Baba'ya atıf yapıyorlar. Diyor ki bak Noel Baba'nın yokluğu lehinde bizim argümanımız yok ama ona inanmak mantıksızdır. Ya da Dünya ile Mars arasında bir çaydanlık olduğuna biz inanmıyoruz ama aleyhinde bir delilimiz yok. Yani bir şeyin aleyhinde delil vermeye gerek yok. Delil yoksa onun lehinde biz onun varlığını reddedebiliriz. İşte Tanrı bunun gibidir falan diyorlar. Çaydanlık gibi ya da Noel Baba gibidir, Zeus gibidir diyorlar. Üçüncü bir argüman da bir şeyin yokluğu gösterilemez diyorlar. Dolayısıyla Tanrı'nın yokluğu da gösterilemez. Dolayısıyla ateistten böyle bir beklenti e, mantıklı değildir diyorlar. Şimdi bu videoda bu görüşlerin hepsini ele almak istiyorum. Şu soruya yani cevap arıyorum. Ateizmin lehinde biz bir delil beklemeli miyiz ateistten? Yoksa ateistin delil yükümlülüğü yok mu? Şimdi teker teker iddiaları ele alalım. Önce ilk iddia, bir şeyin yokluğu gösterilemez iddiası. Şimdi bu iddia yanlış bir iddia. Yani bir şeyin yokluğu niye gösterilemezsin? İki şekilde gösterilebilir. Nasıl bir şeyin yokluğu gösterilebilir? Bir, o şey çelişkili bir kavramsa o şey yoktur. Mesela evli bekarın olmadığını ben söyleyebilirim. Niye? Çünkü evli bekar çelişkili bir kavramdır. Çelişkili bir kavram var olamaz. Nitekim bazı ateistler Tanrı'nın böyle çelişkili bir kavram olduğunu iddia etmişlerdir. Yani bir şeyin biz kavramsal analizle o şeyin çelişkili olup olmadığına bakarak yokluğunu gösterebiliriz. İkincisi tabi burada ispat kesinlikse, daha dün yüklediğimiz videoda bunu konuştuk zaten. Hiçbir şeyin yokluğu veya varlığı kesin bir şekilde ispatlanamaz. Ama yokluk lehinde tutarsızlık hariç, bu arada tutarsızlıkta ispatlayabiliriz. Demin bahsettiğim örnekteki gibi. Ama eğer ki tutarlıysa bir kavram, gene onun yokluğu lehinde argümanlar verilerek ispatlanamasa da bir şeyin yokluğu lehinde argümanlar verilebilir. Yani yokluğuna inanmanın rasyonel olduğu gösterilebilir. Mesela Tanrı ya da herhangi bir cismi alalım. O cisimle ilgili biz bir takım özellikler bekleyebiliriz. Bu özellikler ortada yoksa o cismin var olmadığını söyleyebiliriz. Mesela bazıları Güneş'e yakın, Merkür'den daha yakın bir gezegen, vulkan gezegeni olduğuna inanıyorlardı. Şimdi biz oraya tüm ısrarlı gözlemlerimize rağmen vulkan gezegenini göremiyorsak ve vulkan gezegeni varsa ondan belli bir yer çekimi etkisi bekliyoruz. Bu etkiyi Merkür üstünde gözlemleyemiyorsak, ki şu anda gözlemleyemiyoruz genel göreliliği işin içine katınca, o zaman şu anlama geliyor.
Demek ki Vulkan diye bir gezegen yok. Bugün hiçbir fizikçi Vulkan gezegenine inanmıyor. Yani hatta onun yanlışlandığını düşünüyor. Dolayısıyla Vulkan gezegeni aleyhinde bizim argümanlarımız var. Bundan dolayı Vulkan gezegenine inanmıyoruz. Yani bir şeyin yokluğu aleyhinde argümanlar verilebilir. O şey var olursa belli bir beklentiler ortaya çıkar. Bu beklentilere bakarız. Bunları bulamazsak o şeyin var olmadığını söyleriz. Veyahut o şey çelişkili bir kavramsa o şeyin gene var olmadığını söyleriz. İki strateji de ateistler tarafından kullanılmıştır aslında. İşte kötülük problemi veya Tanrı'nın gizliliği problemi gibi problemler, itirazlar aslında Tanrı'nın yokluğu lehinde argümanlardır. Bazıları da Tanrı kavramının çelişkili olduğunu iddia etmişler. İşte Tanrı kaldıramayacağı taş yaratabilir mi videomuz var. Oradaki iddia böyle bir iddia. Yani Tanrı kavramının, her şeye kadir kavramının çelişkili olduğunu, dolayısıyla her şeye kadir bir varlık olamayacağı yönünde bir argüman. Tanrı'nın varlığı aleyhindeki argümanlarla ilgili videolar yapacağız. Zaten detaylı konuşacağız ama bu yaklaşımın yanlış olduğunu söylemek için bu yeterli. İkinci argümanımıza geçersek, geçersek ikinci argümanımızda diyor ki iddia sahibi iddiasını e, delillendirmekle mükelleftir. İşte dindar Tanrı'nın var olduğunu iddia ediyor. Dolayısıyla iddia makamı o, o olduğu için o delil getirmelidir. Şimdi bu iddia e, da doğru değil. Hukukta böyle bir durum olsa da felsefede P önermesiyle P değil, yani P'nin reddi önermesi de önermedir. İkisi eşit derecede delil gerektirir. Yani eğer ki biz Tanrı vardır diyorsak da Tanrı yoktur diyorsak da ikisi eşit derecede önermelerdir. Biri P, Tanrı vardır. P değil de bir önermedir. Tanrı yoktur. İkisi de eşit derecede önermedir. Dolayısıyla ikisinin de savunması gerekir. Default pozisyon, yani delil gerektirmeyen pozisyon agnostisizmdir. Agnostik pozisyondur. Agnostik delil gerektirmez. Bilmiyorum diyor agnostik. Ya Tanrı var mı yok mu bilmiyorum. Bu delil getirmeyi gerektiren bir pozisyon değildir. Güçlü agnostisizm gerektirir. Eğer ki diyorsanız ki Tanrı'nın varlığı kesin biçimde bilinemez veya yokluğu, bu delil gerektirir, savunma gerektirir. Ama bir kişi ya ben iki delili de bilmiyorum, bundan dolayı bilmiyorum diyebilir. Mesela bu saçma zaten olur aksini iddia etmek. Örnek olarak biz bilimde bir sürü şeyi tartışıyoruz. Mesela karanlık madde lehinde şu anda bizim hiçbir argümanımız yok doğrudan gözlemsel. Ama karanlık maddeye inanmak irrasyonel değil ki. Ya da mesela Mars'ta bakteriyel hayat var mı? Şu anda bakteriyel hayat olduğunu gösteren hiçbir delilimiz yok. Ne yani şimdi o zaman bak Mars'ta hayat yok mu dememiz lazım? Hayır, doğru cevap bilmiyorum demektir. Otomatik pozisyon bilmiyorum demektir. Evet, mahkemede iddia makamı iddiasını ispatla yükümlüdür. İspatlanana kadar da tersi varsayılır. Bu mahkemeye özgü bir durumdur. Çünkü biz kişinin suçlu olmasını istemeyiz.
Boşuna ceza çekmemesini isteriz ama mahkemeden beraat eden bir kişinin bu suçsuz olduğu anlamına gelmez. Sadece suçlu olduğunun ispatlanmadığı anlamına gelir. Dolayısıyla o kişiyi suçlayamayız deriz. Ama felsefede durum böyle değildir. Sizin elinizde bir önerme var. Tersi de bir önermedir. Özgür irade vardır diyen de delil getirmek zorundadır. Özgür irade yoktur diyen de delil getirmek zorundadır. Varlık iddialarıyla yokluk, yokluk iddiaları felsefede her alanda zaten tartışılır. Ruh var mıdır yok mudur? Vardır diyen de delil getiriyor, yoktur diyen de delil getiriyor. Yani felsefenin her alanında zaten böyle tartışmalar var. Hiç kimse demiyor yani sen delil getiremediğin için ben tersini varsayarım. Bir tek Tanrı konusunda böyle bir oyun yapılmaya çalışılıyor. Hatta modern literatüründe şimdi biliyorum bir kısmı diyecek ki bak bu adam zayıf ateizmi bilmiyor. Pozitif ateizm işte ee, delil gerektiriyor ama negatif ateizm delil getir, gerektirmiyor. Bak bu adam negatif ateizmi bilmiyor diyecekler. Hayır, negatif ateizm bana sorarsanız agnostisizmin ismini değiştirip ateizm ismini koymaktan başka bir şey değildir. Yani ateizm, negatif ateizm agnostisizmden farklı bir pozisyon değildir bana kalırsanız. Agnostisizmden ayırmanın bir mümkünatı yoktur. Yani bir negatif ateist, ya ben Tanrı yoktur diyorum ama delil yok aleyhte lehte deyince agnostikten nasıl farklı oluyor? Hiçbir şekilde farklı olmuyor. E, üçüncü argümana geçelim. Genelde şöyle bir argüman dillendiriliyor ateizmin yükümlülüğü olmadığıyla ilgili. Efendime söyleyeyim e, saçma deniyor. İşte siz mesela şeye inanmazsınız deniyor muhtemelen Noel Baba'ya ya da bazıları işte Mars'la Dünya arasında bir çaydanlık olduğuna inanmazsınız ama ispatlayın bakayım olmadığını, ispatlayamazsınız. E şimdi siz çaydanlık agnostisi misiniz, agnostiği misiniz? Hayır, ateistisiniz diyorlar. Burada büyük bir hata yapılıyor bence. Ee, çaydanlık, Russell'ın çaydanlığı veya Noel Baba ile Tanrı aynı seviyede değil. Ne demek istiyorum? Bizim Noel Baba'ya inanmama sebebimiz varlığı lehinde delil olmaması değil. Yokluğu lehinde delil olması. Şimdi nasıl bir şey anlatılıyor? Noel Baba işte kuzeyde yaşıyor, uçan geyiklerle yola çıkıyor. Efendime söyleyeyim çocuklara hediyeler bırakıyor. Peki gerçekten böyle hediyeler buluyor muyuz biz? Hiçbir yerden ortaya çıkan yok, bulmuyoruz. Bunu biliyoruz her şeyden önce. Uçan geyikler hiç gördük mü? Görmedik. Bu çağda zaten uçan geyikler olsaydı kolaylıkla bunları görüntüsünü yakalardık. Peki böyle hiç ölmeyen bir dededen bahsedebilir miyiz? Veya böyle bir yerde yaşayan birini gördük mü dünyada? Görmedik. Yaşıyor olsaydı görmeyi beklerdik bu çağda. Dolayısıyla e, herhangi bir hediye bırakan biri olmadığı için, uçan geyikler biz görmediğimiz için Noel Baba'ya inanmıyoruz. Yani aslında yokluğu lehinde argümanlarımız var. Veya çaydanlık. Mars'la ben şunu desem ki ya Mars'la Dünya arasında yedi tane asteroid var.
Şimdi bu iddiamı ben doğrulayamadım. Delil yok aleyhinde. Ne diyelim? Bunu reddedelim. O zaman yok mu diyelim? Yok. Biri der ki bilmiyoruz. Bakmamız lazım kaç tane asteroid var. Belki de yedi var. Çaydanlık niye inanmıyoruz? Çünkü çaydanlık insan yapımı bir, bir araç. Dolayısıyla Mars'la Dünya arasında insan yapımı biz bir cisim beklemeyiz. Bir alet beklemeyiz. Sadece çaydanlık değil, laptopta beklemeyiz, bardakta beklemeyiz. Bunların hepsi saçmadır. Biz de o yüzden inanmıyoruz. Lehte delil olmadığı için değil, aleyhte delil olduğu için inanmıyoruz. Çünkü insan yapımı bir şey orada olamaz. Şöyle bir örnek versem bakın nasıl bu ıı, analojinin dandik olduğunu şuradan görebilirsiniz. Ben mesela desem ki size şu anda salonda çaydanlık var mı yok mu? Delil veremiyorum size olduğuyla ilgili. Peki yoktur mu dememiz lazım? Yok, bilmiyorum dersiniz. Çünkü hakikaten e, çaydanlık olabilir salonda. Ben çay içmişsem, çaydanlığı masaya bıraktımsam ki şu anda ben de hatırlamıyorum. Gidip bakmam lazım var mı yok mu. Ama olabilir. Kimse burada otomatik pozisyon çaydanlık yoktur demektir salonda demez. Bilmiyoruz deriz. Yani delillere bakmamız lazım. Gidip salona bakmamız lazım derler. Biz salonda çaydanlık olma ihtimal verdiğimiz için buna e, agnostik kalıyoruz. Çaydanlığın uzayda var mı sorusuna yoktur dememizin sebebi ortada, yani lehte argüman olmadığı için değil, aleyhte argüman olduğu için. Çünkü insan yapımı bir nesneyi biz orada beklemiyoruz. Doğal bir nesne için mesela aynısını söyleyemeyiz. Mars'la Dünya arasında dediğim gibi yedi tane e, asteroid vardır diyen birinin iddiasına hayır yoktur, delil veremedin sen inanmıyoruz demeyiz. Bilmiyoruz deriz. Saymamız lazım. Bakma, çünkü asteroid olabilir arasında ihtimal veriyoruz. Dolayısıyla Tanrı'nın varlığı tartışması da böyledir. Tanrı'nın varlığına ihtimal verirsek ki çelişkili değilse var olma ihtimali vardır. Aleyhte de argüman yoksa, şimdi çaydanlıkla ilgili aleyhte argüman var. Otomatik pozisyon agnostisizmdir. Ateizm değildir. Dolayısıyla ateistin de Tanrı'nın varlığı lehinde en az teist kadar delil getirmesi gerekir. Epistemik açıdan ikisi de eşit derece bir pozisyondur. Bir şeyin varlığını iddia etmekle yokluğunu iddia etmek eşit derecede epistemik pozisyonlardır bunlar. İkisi de eşit derecede delil gerektirir. Ne yazık ki çoğu günümüzdeki ateist bazı dindarlar gibi benzer bir şekilde pozisyonlarını delillendirme ihtiyacı duymuyorlar. Dogmatik bir şekilde karşıt görüşü reddetmek istiyorlar. Bundan dolayı da bizim delil yükümlülüğümüz yoktur diyorlar. Benzer bir şey teizm için de söylenebilir, söyleyenler var. Ben iki görüşün de hatalı olduğu kanaatindeyim. Bir şeye inanıyorsanız onunla ilgili rasyonel olduğunuzu iddia ediyorsanız delil sunmanız gerekiyor. Dolayısıyla hem ateistin hem teistin, dindarın delil yükümlülüğü olduğunu söyleyebiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Önümüzdeki günlerde de Tanrı'nın varlığı lehindeki ve aleyhindeki argümanları incelemeye çalışacağız.